Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Merhaba, ben İbrahim Ekinci. Kısa Dalga'nın podcast yayını Marjinal Fayda'dayız. Ekonomiye bakacağız. Neler olup bitti bir değerlendirelim birlikte. Şimdi geçen haftanın tabii ki en önemli konusu enflasyondu. Yani çok düşük geldi. Beklentilerin bir hayli altında geldi. Yani Şimşek de işin kolayını bulmuş gözüküyor. Şimdi Şimşek geldiğinde bu TÜİK rakamlarına bakılacak da düzeltme olacak filan diye bir beklenti yaratmıştı. Şeffaflık sözü vardı kendisinin de ama yani o da kolayını bulmuş gibi gözüküyor. Enflasyonu düşük açıkla işte hem başarılı gözük hem de vatandaşın maaşına düşük zam yap. Fakir fukaraya yani emekliye bir empatisi olan, bir zerre empatisi olan mesela zamları Temmuz'a kaydırayım da Haziran enflasyonu düşük gelsin de işte 6 aylık enflasyon düşük olsun da düşük zam yapayım der mi? Empatisi yok. Yani empati yok. Yani hükümette, Şimşek'te böyle bir durum yok. Ne görüldü? Efendim 1.64 aylık artış. Şimdi bu son aylarda İTO'nun açıkladığı aylık enflasyonla TÜİK'inki biraz yaklaşmıştı birbirine. Ya acaba TÜİK de düzeltiyor mu falan gibi bir şey oluşmuştu, beklenti oluşmuştu. Ama ne yazık ki tekrar arası açıldı. Ne oldu onu söyleyeyim size. TÜİK aylık 1.64 açıklarken İTO 3.42 açıkladı. ENAG 4.27 açıklamıştı. Yani bakın burada çok çok büyük farklar var. Dolayısıyla hani burada gerçekten dikkat çekici bir durum olduğu ortaya çıkıyor. Şimdi hani bize de diyorlar ki hani siz muhalifseniz ne olsa böyle bir şeyler yakıştırıyorsunuz filan ama mesela Profesör Doktor Hakan Kara, Merkez Bankası'nın politikalarını da savunan bir isim. Eski baş ekonomisti zaten. Mesela bir açıklama yaptı. Bakın ne diyor? Memur ve emekliye daha az ücret artışı yapmak için bütün kamu zamları Temmuz'a ertelendiğinden Haziran enflasyonu epey düşük çıktı. Tamam mı? Yani şimdi mesela Cem Çakmaklı, bu mesela TÜSİAD araştırma grubu işlerinde de çalışıyor. Bildiğim kadarıyla Koç Üniversitesi'nden. Diyor ki mesela kritik Haziran'da İTO TÜİK farkı yine açıldı. Beklentileri kontrol altına almak için önce insanları verilere inandırmak lazım. Yoksa ağzımızla kuş tutsak da enflasyon beklentilerini düşürmek zor.
Bakın işte bunu yapıyorlar. Yani bu şekilde yapılarak bir de insanların itibarını, yani açılan rakamlara, devletin açıkladığı rakamlara hani itibar etmesini, güvenmesini de bitiriyorlar, berhava ediyorlar. Yani bu çok yönlü, kısa vadeli bir hesap ve fakir fukaranın sofrasından bir tabağı daha kaldırmaya yönelik bir girişim. Elbette ki çok insafsız bir girişim olduğunu söylemem lazım. Şimdi bu arada başka bir gelişmeyi de daha izliyoruz. İşte bu vergi paketi çalışılıyor. Efendim tasarruf paketi çalışılıyor. Tasarruf paketi meclise bu hafta geliyormuş. Vergi paketinin de çalışmaları bitmek üzere olduğunu söylüyor AKP'li yetkililer. O da meclise bu hafta gelecek. Tabii bir acayip manzara izliyoruz. Ne oluyor yani şimdi mesela bu paket bir yerde hazırlanıyor ama ondan Şimşek'in de haberi yok. Muhtemelen bu Cumhurbaşkanlığına bağlı bir Strateji Bütçe Başkanlığı denen bir yer var. Herhalde orada hazırlanıyor. Sonra oradan bir şeyler sızıyor. İşte şu vergi geliyor, bu vergi geliyor diye işte gazeteciler, bilgi alanlar işte paylaşıyorlar. Kamuoyu tartışmaya başlıyor. Sonra çıkıyorlar, yok o yok filan diyorlar. Sonra Şimşek çıkıp başka bir şey söylüyor. Dolayısıyla böyle bir hani bir kavram var ya, bir yönetişim fiyaskosu, yani bir facia yaşanıyor aslına bakarsanız. Yani şu ana kadar birçok vergi geldi, yoktu, gelmeyecek, geliyor. Aslında şöyle olacak, öyle değil de böyle gelecek. Yani çok fazla dedikoduya boğuldu, söylentiye boğuldu. Bu işi tabii doğru dürüst yönetemiyorlar. Ellerine yüzlerine bulaştırıyorlar ama nihayet bu hafta meclise gelecek. İşte biz de orada neler yazdığını görmüş olacağız. Belki üzerinden daha net bir değerlendirme yapmak mümkün olacak. Şimdi biliyorsunuz bu Haziran enflasyonu 1.64 gibi böyle beklentilerin çok ötesinde düşük gelince ya acaba Merkez Bankası faiz düşürmeye mi hazırlanıyor ya da onun yolu mu yapılıyor gibi söylentiler çıktı. Çünkü zaten bir Eylül'de faiz indirimi olacak tartışması vardı. Niye? Çünkü Cumhurbaşkanı yine söylemişti işte faiz indireceğiz filan efendim. Dolayısıyla acaba yine NAS politikasına mı dönüş olacak ya da hani Merkez Bankası kendi ukdesinde hani bir işte efendim enflasyonda kalıcı bir düşüş trendi ortaya çıktı. Enflasyonda biraz düştü. Bizim %50 politika faizinde kalmamız yüksek kalmak olur. Ekonomiyi bu ara indirelim mi diyecek. Yoksa talimat mı gidecek? Hadi şimdi indir mi diyecek? Bir erken indirim mi olacak filan. Bu tartışma yapılıyor idi. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan bir açıklama yaptı Reuters'e ve oradaki açıklamadan anlaşılıyor ki yani bu Eylül spekülasyonunun önünü kesmeye çalışıyor. Hayır, biz işte genel eğilimlere bakacağız. Hala bakmamız gereken çok şey var. Bir erken indirim söz konusu değil demeye getirdi.
Bu tabii hani geçen haftanın önemli işlerinden birisi oldu. Şimdi yine yabancı girişi, biliyorsunuz memleketin gözü, daha doğrusu ekonomi yönetiminin gözü yabancı girişinde. Borsadan yabancılar böyle ufak ufak satıp çıkıyorlar. Daha çok faize geçtikleri düşünülüyor. Tahvil alımı vardı yabancıların. Orada bir son 3 ayda 8-9 milyar dolarlık bir yabancı tahvil alımı gözüküyor idi. Fakat işte bir haber var. Orada da deniyor ki bu yabancı tahvil alımlarının çoğusu Türk bankalarının yurt dışı şubeleri üzerinden yaptıkları TL likiditeye ulaşma, yani TL faizlere yatırım yapma hamlesi. Yani efendim deniyor ki haberde Türk bankaları yurt dışında daha ucuz lira likiditesine ulaşmanın dolambaçlı bir yolunu buldular ve yabancıların lira cinsi devlet tahvili alımlarına ilişkin rakamları da şişiriyorlar. Nasıl şişiriyorlar? İşte demin dedik ya 9 milyar dolar efendim yabancı alım yapmış gözüküyor. Yani yabancı ilgisi olarak okuyoruz biz bu rakamı ama önemli kısmı Türk bankalarının yaptığı alımlarmış. Mesela bu açığa çıkıyor. Bu tabii işte o zaman sağlıklı değerlendirmeler yapmak, yabancının ilgisinin ne düzeyde olduğunu anlamak güçleşiyor. Sürekli böyle şeyler ortaya çıkıyor. Şimdi biliyorsunuz açlık sınırı, yoksulluk sınırı açıklandı. Şimdi bu tabii çok konuşuldu ama benim dikkat çekmek istediğim şey şu, tabloya baktım çünkü. Yoksulluk sınırı 62 bin lira olmuş. Şimdi ben de kamuda devlet memurları, hani en yüksek maaş alandan en düşük alana kadar kimler acaba hani yoksulluk sınırını aşıyor? Bir tek hekimler ve profesörler hani 62 bin liranın biraz üzerinde bir maaş alıyorlar. Kamuda yani memur kesimi, en yüksek şube müdürü falan, yani her neyse pozisyonu, kamu çalışanlarının neredeyse hani %1'i ikisi dışında hani neredeyse tamamı yoksulluk sınırı altında maaş alıyor. Hani bu da bir tablodur çünkü. Yani memleketin memuru, hani pozisyonu da iyi olanlar da dahil efendim yoksulluk sınırı altında yaşatılıyor. Açlık sınırı zaten bir felaketti biliyorsunuz. Yani aşağı yukarı 10 milyon civarında asgari ücretli var. Açlık sınırının altında milyonlarca emekli, yani aşağı yukarı 4 milyon veriliyor rakam olarak. 10 bin lira maaş alıyor ki hani artık açlık sınırının yarısı düzeyinde bir rakamdan bahsetmiş oluyoruz. Yani nereden baksanız bir 15-16 milyon insan açlık sınırı altında maaş alıyor. Bu arada milyonlarca kamu çalışanı da yoksulluk sınırı altında maaş alıyor. Böyle bir tabloya gelmiş oluyoruz.
Şimdi borçluluk, yani kamunun borç durumu, onu da takip ediyoruz. Hani dış borcu ne durumdadır efendim, iç borç stoku ne durumdadır, Avrupa Birliği tanımlı borcu nedir? Böyle çeşitli göstergeler var. Bunların tamamında çok hızlı bir kötüleşme izleniyor. Türkiye'nin borç stoku, dış borç stoku 3 ayda 6 milyar dolar artarak bir kere 506 milyar dolara çıkmış. Bunun yarıdan çoğu kamu borcu. Onu söyleyelim. Avrupa Birliği tanımlı genel yönetim borç stoku 3 ayda 1 trilyon artarak 8,7 trilyona çıkmış. Merkezi yönetim borç stoku ise 5 ayda 905 milyar lira artmış. Bunlar tabii birbirinin içinde, zaten birisi öyle olduğu için diğeri öyle rakamlar. Ama hangi göstergeden bakarsak bakalım, kamu borçluluğunda çok hızlı bir artış var. Ve geçen veya bir önceki hafta olabilir söylemiştim. Artık kamu iç borçta, iç borç stokunda ödediği ana paradan daha çok faiz ödüyor. Yani 100 lira ana para borç kapatıyorsa 109 lira da faiz ödemesi yapıyor. Dolayısıyla borcun bakiyesi büyüdüğü için onu çevirmek haliyle daha yüksek borçluluk gerektiriyor. Haliyle daha yüksek faiz ödemeleri gerektiriyor. Bu çok sıkıntılı bir tablo. Bu arada ekonomide bir yavaşlama işaretleri geliyor. Normal, çünkü dezenflasyon programı denen şeyin amaçladığı zaten bu. Hani krediler pahalanıyor. Kredi pahalanınca tüketici de hani kredi almakta zorlanıyor. Üretici, yatırımcı da hani işletme sermayesi, yatırım sermayesi falan almakta zorlanıyor. Kredi faizleri epeyce yüksek. Dolayısıyla bu yavaşlama belirtisi birçok yönden anlaşılıyor. Mesela bunun en önemli göstergelerinden bir tanesi işte İstanbul Sanayi Odası PMI'yi vardır. Yani satın alma yöneticilerinin ile yapılan anketlerden çıkarılan bir sonuç. Orada %50'nin altında olduğunda zaten hani işlerin iyi gitmediğini, yavaşladığını gösteriyor. Haziran rakamı 47,9 gelmiş. Dolayısıyla böyle bir yavaşlamaya işaret ediyor bu PMI endeksi. Yine dış ticaret rakamları da işaret ediyor. İthalatın artış hızında ciddi bir düşüş var. Üstelik hani orada tüketim malı ithalatı artıyor. Yani lüks ithal mallara talep artıyor. Zenginler kökenli, zenginler kaynaklı bir talep bu. Buna karşın yatırım malı, ara malı ithalatında yavaşlama, hatta düşüş söz konusu. Çünkü Türkiye ekonomisi dışa bağımlı bir ekonomi olduğu için yatırımda, üretimde vesaire, eğer hani ara malı, yatırım malı ithalatı artıyorsa içeride ekonomi hareketlidir demeye gelir bu. Şimdi bu yavaşlama da haliyle bir yavaşlama olduğunu, ekonomide bir soğuma olduğunu gösteriyor. Zaten ekonomi yönetimi de bunu elde etmek istiyor ki ekonomi yavaşlasın, soğusun, talep düşsün, arz düşsün, efendim enflasyon düşsün sonucunu alalım. Bu arada tabii zam yağmurları devam ediyor. İşte Çaykur zam yapmış %24. Birçok zaten biliyorsunuz akaryakıtsa işte bu ÖTV ayarlamaları geldi. Alkollü içkilerde ÖTV ayarlamaları geldi. Hepsinde büyük büyük zamlar söz konusu. Şimdi bu arada hani hep böyle yabancı sermaye, yabancı para geliyor mu gidiyor mu konuşuyoruz. Doğrudan yatırımların azaldığını, olmadığını söylüyoruz hep. Çünkü zaten ekonomi yönetiminin beklediği doğrudan yatırım. Yani borsaya gelen para da hani bir döviz bolluğu yaratıyor filan ama asıl hani o gelip gidiyor. İşte carry trade'çi gelip vurgun yapıp gidiyor. Ne zaman ne yapacağı hani ufak tefek böyle gerginliklerde, tansiyon artışlarında, risk artışlarında kaçıp gidiyor. Sıkıntı yaratıyor giderken de üstelik. Çünkü dövizini alarak, dövize talep yaratarak gidiyor. Fakat bu arada bir Çinli şirket, bu elektrikli araç üreticisi BYD, Türkiye'ye bir yatırım, doğrudan yatırım kararı almış. 1 milyar dolarlık bir yatırımdan bahsediliyor. İrice bir yatırım. Ama tabii bu da hani Türkiye'de işler düzeliyor yatırımı değil. Niye? Çünkü biliyorsunuz Türkiye Gümrük Birliği'ne dahil, Avrupa Birliği gümrük alanına dahil, Avrupa Birliği hangi ülkeye ne gümrük uygularsa Türkiye'de onu üstlenmek zorunda. Dolayısıyla hem Çin'den ithal edilen arabalara normalde zaten bir gümrük vardı ama son zamanlarda bir de ek gümrük getirilmişti. %40 yüksek bir orandaydı bu. İşte Çin'de kafayı çalıştırıyor. Türkiye'de Çin'den ithal etmek yerine gelip burada üretip o gümrük sınırını aşıyor. Çünkü zaten Cumhurbaşkanlığı da hemen karar yayınlıyor. Burada üretim yaparsan bu ek vergiye muhatap değilsin. Burada yatırım yaparsan gümrük vergilerine de muhatap değilsin. Çünkü yatırımda gümrük teşvikler kapsamında bu tür muafiyetler zaten var. Bu hafta size bir şey daha söyleyeceğim. Habertürk Ekonomi'den Rahim Akın güzel bir haberi oldu. Bakın bu hükümetin daha önce ben kendimden bir makale olarak yayınladım. Bu hükümet zenginden vergi almıyor. Zenginden 3 alması gereken verginin birisini alıyor, ikisinin kaçırılmasına göz yumuyor. Şimdi bakın bir hatırlayın, bir değerli konut vergisi getirilmişti. Yani lüks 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 evleri olanlardan ekstra vergi alınacaktı. Değerli konut vergisi denmişti buna.
Öyle bir fiyaskoya dönmüş ki, şimdi rakamlarını söyleyeceğim. Zengin vermemiş, devlet de almamış. Alsa alır mıydı? Elbette ki alırdı. Ama eğer zenginlere çalışıyorsanız, onlarla muhabbetiniz güzelse bu işleri yapmıyorsunuz, denetlemiyorsunuz, peşine düşmüyorsunuz. Efendim onlar zenginler de göstermiyor, ödemiyorlar. Bakın 2015-2019 arasında çok tartışılan bir nevi zengin vergisi olan değerli konut vergisi ilk haliyle önemli bir tutarı ifade etse de hem sonradan oran indirimi hem de getirilen muafiyetlerle işlevsiz hale geldi. 2022'de 2.7 trilyon liralık toplam vergi toplanmış. Maliye sadece 40 milyon liralık da değerli konut vergisi almış. Yani %1'i bile değil. 2023'te 4,5 trilyon vergi topluyor maliye. Bunun içerisinde sadece 75 milyon liralık değerli konut vergisi var. Tamam mı? Yani burada doğrusunu isterseniz işte bizim tablomuz biraz bu. Bizde devlet zenginden vergi almıyor. Mesela şu anda bir servet vergisi getirmesi lazım. Çünkü enflasyon zenginleri ortaya çıktı. Bu enflasyon karambolünde fahiş karlar eden, enflasyondan servet yaratan zenginlerimiz var. Şimdi kardeşim bunlara niye servet vergisi getirmiyorsunuz, değil mi? Gidip efendim işte Çaykur'un ürününe zam, değil mi? Yani ekmeğe zam, ya elektriğe zam filan. Yani bütün oysa ki yani kaynak da hani bu enflasyon zenginlerinin kazançlarından ciddi bir servet vergisi almak da mümkündü. Bu haftalık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Haftaya tekrar görüşürüz, konuşuruz. Konuşacak da çok şey var ama işte zaman sınırlı. Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.